Müzik molası vermeyi seviyoruz. Düzce'de de çok tatlış bir çift var aramızda. Sazıyla, sesiyle bize bugün bir renk katacaklar. Ben de onlara naçizane eşlik etmeye çalışacağım. Aslında iki kişi değil, üç kişiler ama 4 ay sonra aramızda olacak bebiş, değil mi?
Evet, <laughs> İnşallah.
Hadi hayırlısı. Kız mı erkek mi?
Erkek.
Ay maşallah. Adını ne koydunuz?
Uras.
Uras. Adı gibi yaşasın İnşallah.
İnşallah. Amin.
Sağlıkla bir avazda doğsun.
Amin inşallah.
<laughs> İsminizi alabilir miyim?
Aytaç.
Aytaç Bey, hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederiz.
Bağlamayla muhabbetiniz nasıl başlıyor?
Ortaokulda bir öğretmenim vardı, Serdar Güler. İlk onunla başladık. Ondan sonra işte lisede gitara çalmaya başladım. Ondan sonra Kırıkkale Üniversitesi'nden mezun oldum. Müzik öğretmenliği, müzikolog.
Harika.
Müzik öğretmeni olarak şu an mesleğime devam ediyorum.
Burada öğretmenlik yapıyorsunuz yani.
Hı hı. Evet, evet.
Harika. Siz?
Ben de ortaokul zamanında başladım. Mandolinle başladım. Şu an yan flüt ve piyano ile devam ediyorum.
Aa, ne güzel. Oo.
Beni de bir müzik öğretmenim öne sürerek başlattı. Ve gayet de memnunum. İyi ki bu mesleği seçmişiz.
Ah ne güzel.
İyi ki de hala devam ediyoruz diyorum.
Maşallah size. Bebeğinizi de inşallah şarkılarla, türkülerle büyütün.
İnşallah.
Öyle daha huzurla büyüyecektir
<laughs>
İnşallah.
eminim.
İnşallah.
Ninniler söylemeyi nasip etsin.
Amin.
Hadi bakalım o zaman güzel bir türkümüzle beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Ben de size minik eşlik edeyim.
Teşekkürler.
Hadi bakalım.
Beyaz giyme söz olur, siyah giyme toz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Salına da salına da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Beyaz giyme tanırlar, seni yolcu sanırlar.
Zaten bende talih yok, seni benden alırlar.
Salına da salına da gel.
Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Salına da salına da gel.
Haydi yavrum
dön dolaş yine bana gel.
Muhteşemsiniz. Hanımefendi eşi beni çok dinliyor diye <laughs> diyormuş ki yeter artık, salona gidiyorum Sevcan, mutfağa geliyorum Sevcan, efendim lavaboya gireceğim holde Sevcan sesi. <laughs> Şimdi de buraya geldim, Düzce'de Sevcan. Olmaz yahu. Yeter bu Sevcan.
Çok mutlu olduk. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ekibinize de teşekkür ediyoruz her şey için.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ağzınıza, elinize sağlık.
Teşekkürler sizin.
Ailenizi güzelliklerle kurun inşallah.
İnşallah.
Devamı da güzel olsun, başladığı
İnşallah, sağ olun.
İnşallah.
gibi olsun.
İnşallah.
Efendim müzik molamız bitti. Benim yola revan olma zamanım. O yüzden müsaade istiyorum ve programa devam ediyorum.